Herkese merhaba. Bugün sizlere Xiaomi'nin Mi Vacuum Cleaner G10 modelinin incelemesini vereceğiz. Cihazı biz uzun zamandır kullanıyoruz ve çok memnunuz. G9 modeli de var biliyorsunuz. G10 modelini seçme sebebimiz bunun moplu ve diğerine göre %15 çekim gücünün daha yüksek olması sebebiyle bunu seçtik. Arada tabii ki bir miktar fiyat farkı var. Süpürgemizin emiş gücü 150 Air Watt. Dokunmatik LCD ekrana sahip. Yüksek tork gücüne sahip fırçası var, döner fırçası. Manyetik mıknatıslı mopu var. Siklonik filtre ve 65 dakikalık kullanım ömrü sunan bataryası mevcut. Tabii bu batarya ömrü ekonomik modda geçerli. Bu da normal bir evi süpürmek için yeterli bir zaman sanırız. Şimdi süpürme uçlarını tanıyalım. Standart süpürme ucu, bunun silindir kısmını yandan takıp çeviriyorsunuz ve yerine oturuyor. Döner fırçalı başlıkların üzerinde fırçayı döndürmek için ayrıca motor bulunuyor. Hava yardımıyla dönmüyor. Direkt üzerindeki motorla oldukça güçlü motorları bulunuyor fırça uçlarında. Mopun arka kısmında su haznesi var. Oraya temiz su koyuyoruz. Mıknatıslı bu şekilde yerine yerleşiyor. Taktıktan sonra normal süpürme işlemiyle beraber sert zeminlerde hem mop hem de süpürme özelliği kullanılmış oluyor. Süpürgemizin en önemli parçası filtre kısmı bu. Bir elimde gördüğünüz yıkanabilir. Onu belli sürelerde yıkıyorsunuz. Diğeri de tozların ayrışmasını sağlıyor. Kenarda toplanıyor. Metal filtrenin arka kısmına yıkanabilir filtremizi taktık. Daha sonra bunu komple cihaz içindeki yerine takıyoruz. Çevirdiğimizde yerine oturuyor. Arka kapağı da kapattık. Filtrenin dış haznesini tutamaçın üzerindeki yerine takıyoruz. Şu an yerine oturdu. Filtre haznesini kapattık. Süpürgenin şarj edilebilir bataryası çıkartıp takılabiliyor. Ekstradan da yedek batarya almanız mümkün. Onu da yerine takıyoruz. Şarj adaptörünü görüyorsunuz. 30.8 volt olarak görünüyor. Bunu duvar aparatı üzerine monte ederek de kullanabilirsiniz. Ya da duvar aparatına bağlamadan şarj soketine bağlayarak kullanabilirsiniz. Normal süpürme ucu dışındaki diğer uçları ara aparatı kullanmadan takabilirsiniz. Mesela bu koltuk temizleme ucu.
Güç ayarlama butonu ile Eco, standart ve yüksek güç arasında geçiş yapabilirsiniz. Yüksek ve Eco modundaki ses farkını gördünüz. Koltuk fırçasını kullanıyoruz. Başta da söylediğimiz gibi fırçalı süpürme ucu ve koltuk temizleme uçlarının üzerinde kendi fırça motorları var çevirmek için fırçayı ve torku da oldukça yüksek. Şimdi normal temizleme fırça ucunu takıyoruz.
Olsun.
Bilgisayarınızı veya toz almak istediğiniz yerleri alabilirsiniz. Fırçasını geri çekip de kullanabilirsiniz. Batarya ömrü Eco modda 65 dakika, standartta 30 dakika, yüksek güçte de yaklaşık 10 dakikada pil ömrü sunuyor size. Şimdi bu da dar yerleri temizlemek için, kalorifer peteklerini temizlemek için uç. Daha önce de söylediğimiz gibi fırçaların uç kısmında fiş benzeri girin çıkıntılar mevcut. Bu da fırça motorlarına elektriği ileterek fırça motorunun fırçayı döndürmesini sağlıyor. Fırça uçlarının üzerinde motor değerlerini belirtmiş. Şimdi standart süpürme ucumuzu takalım. Halıyı süpürmeyi görelim. Bu uçla beraber uzatma borusunu da takıyoruz. Daha kolay süpürme sağlamak için. Diğer uçları ayıralım şöyle. Şimdi süpürgemize standart ucunu takıyoruz ve kullanıma hazır. Güç modunu otomatiğe alırsanız fırçayı otomatik halı veya düz zemine göre kendi otomatik güç ayarlayarak çalıştırıyor. Halıda yüksek gücü seçerseniz halı tüylerine bağlı olarak fırçanın dönmesini engelleyebiliyor. Öyle olunca cihaz size uyarı veriyor tabii ki. Otomatik modda kullanılması her zaman daha avantajlı oluyor pil ömrü açısından da.
Hepsini değil mi?
Hı hı. Dur şimdi şu şeyini de çekeyim.
Toz haznesini görüyorsunuz. Çok kısa bir süre çalışmasına rağmen topladı tozları. Mop aparatının üzerine de tekerlekleri oturttuğunuz zaman zaten mıknatıslı parça yerine oturuyor.
Böylelikle hem mop hem süpürme işlemini yapabiliyorsunuz sert zeminlerin üzerinde. Çalıştırma butonunu basıp bırakarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca LCD ekran üzerinde kilit modu var. Onu kilitlediğiniz zaman elinizi çekseniz de süpürge çalışmaya devam ediyor. Tekrar butona bastığınızda devre dışı kalıyor. LCD ekran üzerinde dairesel yeşil kısım şarj süresini gösteriyor. Ayrıca gördüğünüz gibi bu 3 tane LED ışık bataryanın süresini gösteriyor kademe olarak. Toz torbasını da pratik bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Yandaki düğmeyi açarak tekrar kapatıyorsunuz. Duvar şarj aparatının kenarından adaptörünü takıyoruz. Duvara monte ettikten sonra ondan sonra cihazı direkt batarya kısmını yerine oturtup takıyoruz. Bu şekilde yaklaşık 3,5-4 saat gibi bir sürede tam şarj oluyor cihazımız. Evinizde normal süpürme ihtiyaçlarını da çok rahat bir biçimde bu süpürge ile karşılayabilirsiniz. Pratik, kullanışlı ve şarjı yeterli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.